Merhaba arkadaşlar. Atom ünitesi, atomun yapısı bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar atomun yapısı genel olarak çekirdek, yörünge şeklinde ikiye ayrılıyor. Çekirdek biliyorsunuz merkezdeki alan. Burada proton var artı yüklü, nötron var yüksüz. Yörüngelerde de elektronlar var arkadaşlar. Genel yapı bu şekilde. Yalnız burada şunları da hemen hızlıca özetleyelim. Mesela proton dediğimiz yapının birkaç adı var. Bunlardan biri nedir? Atom numarası. Moseley döneminde isimlendiriliyor atom numarası. Bunun dışında yine çekirdekte ve yüklü bir tanecik olduğu için bu çok önemli, sorularda bunu çok soruyorlar. Çekirdek yükü adı veriliyor. Karşımıza çok çıkar arkadaşlar çekirdek yükü. Bunun dışında atomun periyodik tablodaki yeri, yine söylüyorum, Moseley döneminde yapılan çalışmalar sonucunda periyodik tablodaki yerini proton üzerinden belirlenebileceğini söylemesi üzerine atomun kimliği veya kimlik numarası diyebiliyoruz. Atomun kimliği veya kimlik numarası, kimlik özellikleri veya şöyle de diyebiliriz. Bir atomun ne olduğu ya da bir atom başka bir atomla aynı mı? Yani atomlar birbirleriyle aynı mı sorusunun cevabını yine proton sayısı bize veriyor arkadaşlar. Kimlik özellikleri proton sayısı tarafından verilir. Bunun dışında atomun kimliği, çekirdeği, başka bir atomla aynı olup olmaması gibi kavramları veriyorsa arkadaşlar tüm özelliklerini etkileyen bir tanecik olduğunu da söyleyebiliriz. Yani ister kimyasal, isterse fiziksel özellikleri olsun, isterse yetmeyecek yer yazamayacağım, radyoaktif özellikleri olsun. Nedir? Bunların hepsi proton tarafından etkilenir. Yani proton bu yazdığım bütün özellikleri etkiler arkadaşlar. Devam edelim. Nötron ne etkiler? Arkadaşlar nötron belki birçok özelliği etkiliyordur ama sorularda cevap vereceğimiz net bir kelime. Fiziksel özelliği etkiler. Bu kadar. Diğerlerine girmiyoruz. Fiziksel özelliği etkiler. Fiziksel özellikleri biliyorsunuz. Yine ileride göreceğimiz bir bölüm. Fiziksel özellikler nelerdir? Kimyasal özellikler nelerdir? Veya fiziksel kimyasal değişimler nelerdir? İleride göreceğiz. Elektron diyor arkadaşlar. Elektron neyi etkiler? Arkadaşlar elektron, farklı isimleri yok bunların. Elektron 1. Elektron dizilimini etkiler. Yani periyodik tablodaki yer dediğimizde protondan, elektron dizilimi dediğimizde elektrondan bakmamız gerekiyor.
Arkadaşlar elektron başka ne etkiler? Elektron yörüngelerde yüklü tanecik olduğu için kimyasal özelliği etkiler. Kimyasal özelliği etkileyen bir şey fiziksel özelliği de etkiler. O zaman hem fiziksel hem de kimyasal özelliği etkiliyor. Arkadaşlar şunları da söyleyelim. Genelde TYT sorularında çok fazla gelmiyor ama karşımıza çıkabilir. Bazı soru kaynaklarında geliyor. Proton çekirdekte olduğu için çekirdek çekim kuvvetini, bakın şuraya yazacağım. Çekirdek çekim kuvvetini etkiler. Yani çekirdek çekim kuvveti nasıl değişiyor gibi bir soru gelirse protona bakın. Proton artıyorsa artar, azalıyorsa azalır, değişmiyorsa değişmez. Ancak elektron başına düşen çekim kuvveti diye bir şey gelirse, elektron başına düşen çekim kuvveti diye bir şey gelirse, elektron başına düşen çekim kuvveti diye bir şey gelirse, o zaman hem protona hem elektrona bakacağız. Yani birim elektrona düşen çekimden bahsediyor. Elektron sayısı artıyorsa birim elektrona düşen çekim kuvveti azalır. Elektron sayısı azalıyorsa bir elektronun başına düşebilecek çekim kuvveti artar arkadaşlar. Bazı soru kaynaklarının zor dediğimiz sorularında gelen bir soru kalıbıdır. Bunun dışında şunu tekrar söyleyelim. Kimyasal özellikler nelere bağlıymış? Arkadaşlar kimyasal özellikler protona ve elektrona bağlıymış. Fiziksel özellikler nelere bağlıymış? Bütün taneciklere artı çevresel koşullara. İleride tekrar bunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar bir tablo var hızlıca. Proton P, elektron E, nötron N ile gösteriliyor. Protonun yükü artı, elektronun yükü eksi, nötronun yükü 0. Kütlelerine şöyle bir bakarsak elektronun kütlesi proton ve nötronun yanında yok gibi. O yüzden bağıl atom kütlelerini söylerken protona 1 AKB, nötrona 1 AKB diyoruz ama elektrona böyle 1 AKB demiyoruz. Mümkünse sıfıra çok yakın bir rakam olduğundan bahsediyoruz. Yerleri çekirdek, çekirdek, orbital dediğimiz elektron bulutları. 2014 sorusu diyor ki verilen grafikte proton ve elektron sayıları olan A, B, C, D elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. A noktasındaki tanecik. Arkadaşlar hatırlayalım, Thomson ne diyordu? Nötr bir atomda proton sayısı elektron sayısına eşitti. Şöyle yazalım. Şimdi proton fazlaysa artı yüklü olur, katyon olur.
Elektron fazlaysa bir atomda eksi yüklü olur, anyon olur. Şöyle bakalım. A noktasında 6'ya 6 birbirine eşit, o zaman nötr. Doğru. B noktasındaki tanecik, bakın burada elektronları fazla, o zaman negatif yüklü olur. Doğru. C noktasındaki taneciğin artı yükleri fazla, o zaman pozitif olur. Doğru. D noktasındaki taneciğin diziliminden bahsetmiş. Henüz bilmediğimiz bir kavram. Geçiyorum. D ve E noktasındaki taneciklerin elektron sayıları aynıdır. Doğru. Denizli şıkkı ile ilgili bir yorum henüz görmediğimi varsayarak yapmıyorum. Burada dizilimde son yörüngede 18 demiş. Burada toplamda 18 var arkadaşlar. Son yörüngede değil. Arkadaşlar, bir element sembolüne X diyelim. Bakın X bizim için bir elementin sembolü olsun. Şu yukarıya yükünü yazıyorum. Bakın çekirdek yükü değil. Çekirdek yükü burada. Yük veya iyon yükü, atom yükü sağ üst köşede. Hemen altına elektron sayısını yazıyorum. Hemen karşısına sol alt köşeye de atom numarası ya da proton sayısı ya da az önce de belirttik çekirdek yükü yazıyoruz. Bunun biraz üstüne bazen belirtilir bazen belirtilmez nötron sayısını yazıyoruz. Bunun da bir üzerine kütleyi yazıyoruz. Kütlenin diğer bir adı arkadaşlar nükleon sayısıdır. Peki niye kütle ile nükleon aynı anlama geliyor? Arkadaşlar nükle demek özünde çekirdek demektir. Ama şöyle düşünelim. Çekirdek, nükle kavramını bir kere kafamıza yerleştirelim. Nükle çekirdek demek. Biyolojide de var bu kavram. Peki çekirdekte hangi tanecikler vardı? Proton ve nötron. O zaman nükleon demek aslında protonla nötronun toplamı demektir. Az önce söyledik. Protonla nötron birer AKB şeklinde düşünüyoruz. Elektronun ise kütlesi yokmuş gibi düşünüyoruz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Biz X atomunu tarttığımızda proton ve nötronlarını tartarız. Görürüz. Ama elektronlarını tam olarak göremeyiz arkadaşlar. Buradan yola çıkarak bu elementin taneciklerin hesaplanmasına geçelim. Şöyle bir bakalım. Elektron sayısı normalde proton sayısına eşittir. Ama atomun bir yükü varsa o yük elektronu etki edeceğinden arkadaşlar elektronun yanına yazıyoruz. Yani özetle yükle elektronu matematiksel olarak toplarsak bize protonu verir. Zaten aşağıda yazmışız. Şöyle özetle de belirtelim. Proton eşittir elektron artı veya eksi yükü yazılır. Bakın bu birinci formül önemlidir. İkinci formül ne? Protonla nötronun toplamı bize kütleyi verir. Protonla nötronun toplamı bize kütleyi verir.
Hızlıca şuradaki örneklere bir bakalım. Verilen tanecikle ilgili hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar atom numarası 16 demiş. Doğru. Çekirdek yükü. Çekirdek yükü neydi? Çekirdek yükü protondu. Atom numarasıydı. Bunun da 16 olması gerekiyordu. Bakın bu yanlış olmuş. Şuradaki yükle karıştırmanızı istemiş. Nötron sayısı arkadaşlar şu ortadaki yer size vermemiş. Hesaplamanızı istiyor. 16 ile neyi toplarsak 34 olur. Cevabımız 18. Bakın dikkat ederseniz 1 ve 3 şeklinde çıkıyor. Atom türleri. Arkadaşlar burada tekrar küçük bir ara veriyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere.